Sa'd Hazreti Üseyd'i görünce daha uzaktan tanıyor. Çehresi değişmiş, yürüyüşü değişmiş, hali değişmiş ve itirafta bulunuyor. Üseyd gittiği gibi gelmiyor. Buraya geldiğiniz gibi gitmeyiniz. Burada yüreğinizdeki değişiklikler, nedametleriniz, vazgeçişleriniz ve iyi işler hakkında verdiğiniz kararlarla yüzünüzde bir değişiklik olsun. Bir tebessüm olsun. Huzuru bulmuş olarak gidin. Hazreti Üseyd böyle gidiyor. Ve bir müşrik bile onu yürüyüşünden anlıyor. Henüz iman etmemiş Sa'd diyor ki Üseyd'de bir değişiklik var. Biz otuz senedir namaz kılıyoruz. Hala biz kendimiz için bile o değişikliği söyleyemiyoruz. otuz sene önceki namazın aynısını kılıyorsak bunu nasıl söyleyebilelim ki cemaat-i Müslüman? otuz senedir okuduğumuz Kur'an, okuduğumuz sureleri aynı yanlışlarla beraber okuyorsak bunu nasıl söyleyebileceğiz ki? Alışkanlıklarımızı terk etmemişsek, ticaretimizi hala başkalarının paralarıyla, faiz paralarıyla ayakta tutmaya çalışırsak, biz kendimiz için veya başkaları bizim için bunda bir değişiklik var nasıl desinler ki? Hacca gidiyoruz, değişmiyoruz. Ümreye gidiyoruz, değişmiyoruz. Bayramlar geçiyor, değişmiyoruz. Ramazan geliyor, kurban geliyor. Ne İsmail olabiliyoruz, ne Hacer olabiliyoruz, ne İbrahim olabiliyoruz. Biz hep aynı. Otuzundaki, yirmi beşindeki hala yanlışları yapan delikanlının aynısıyız. Ama bize sormadan saçlarımızın rengi değişmiş. Bize sormadan belimiz bükülmeye başlamış. Bize sormadan tenimiz, derimiz buruşmaya başlamış. Bedenimiz değişmiş, ruhumuz değişmemiş. Alışkanlıklarımız değişmemiş. Hazreti Sa'd Üseyd'in yüzüne bakıyor. Bu diyor gittiği gibi gelmiyor. Bunda bir hal var. Bunda bir değişiklik var. O değişiklik müspet manada. Parlayan simasına bakıyor. Yüzüne bakıyor. Oradan çok şeyler çıkarıyor. Belki de Hazreti Üseyd'in sadece yüzünde gördüğü nur Hazreti Sa'd'ı imana hazırlıyor. Allah bize kullarıyla konuştuğumuzda kullarının kalbini İslam'a celbedecek, cezbedecek İslam halavetini nasip eylesin.